Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. yetmiş dokuza yüzde yirmi. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. yüzde elli elli olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler.
Warm? You know what?
Agalar size
I can't. Never mind.
nasılsınız?
Saw it in a fortune cookie.
İyisinizdir umarım.
Just be ready.
For Speed Unbound'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Expect Yaz to pull something tonight.
Oh, I'm ready. Believe.
Hayır hayır, beni görecek, beni görecek. Şuraya gir.
I can feel the tension building. Mm, this is gonna be great. Later, Speedy.
Ee, işte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç bölüm çekmiştim. İki bölüm çekmiştim nereden baksan. Nereden baksan iki bölüm falan çekmiştim. Ne oldu? Video ayarı. Ya bir git şuradan kanka. Daha yeni başladım ya. Video şeyini ayarlamayı unutmuşum.
All units, this is dispatch. We have a visual on the perp at Rose Hill Drive.
Bitrate'ini ayarlamayı unutmuşum.
Interceptor has joined the chase.
Bok vardı şu sivil polisleri koydunuz oyuna ya.
Going in for the assist.
Haritada adam polis nereye giderse oraya göre şey yapıyordum, ne güzel.
Interceptor down. Interceptor joined the chase for this racer too.
Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Boss'a az kaldı bir hikayenin devamına.
All units be advised, perp has entered Kennedy Test Track.
E sen mi vardın arkamda lan sen?
Not sure how much longer we can carry on, Control.
Bundan kurtulmam lazım. Bir tane daha helikopter oldu. Araba da güçsüz araba bu arada yani.
Gonna try something. Knock this
Güçlü araba olsa rahat kurtulacağım da. Video başladığım aksiyona bakar mısın? Gözünü seveyim ya.
This is the eyes in the sky. We're leaving the pursuit to gas up. Chopper on the scene, dispatch.
Diğer chopper da. Aynen, bir chopper gitti, diğer chopper geldi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Keep them in your sights.
Polis git.
Reinforcements won't be long.
Polis git. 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 Ya abi yetişti. elli iki saniye diyor. Ananın nikahı. Ben ek güçe ek güçe şey yapalım. Daha yeni başladık video lan. Bir aksiyonu bir bırak lan. Oyun. Şimdi bu, bu chopper gidecek. Diğer chopper mı gelecek?
Got the perp back in the sight.
Kurtulduğum gibi helikopterden kurtulamadım işte. Helikopterden kurtulamadım.
Roadblock up ahead should stop this perp.
Diğer adamdan kurtulurum da yani helikopterden kurtulamadım.
Bak, diğerini pazara yolladık yine. Ha? Helikopterden kurtuldum, diğer helikopter geldi.
This is dispatch. Our units just lost that suspect on Kennedy Test Track.
Ben doğru yere mi gidiyorum lan? Yo ben abicim ben de orayı takip ediyorum. Buraya gideceğim ben. Ah be, hele şükür be. Dur bakalım şimdi bir araba kazanma yarışına gireceğiz. Arabayı kazanabileceğiz mi bakalım. Hangi güzel arabaysa iyi olur benim için. bin beş yüz K. Hadi bakalım. yüz doksan dokuz. A sınıfı araç. Mustang'imle. Sprint yarış güzel. Bir şu Mustang'de şu kalkışı yakalayamadım ya. Diğer araçlarda yakaladım. Sadece şu Mustang'de yakalayamadım be.
Looks like I got some competition.
Ben şöyle yapalım da. Size bak şimdi. Hop. Her seferinde şu obi birinci oluyor var ya, çıldıracağım ha. Bir de her seferinde anasını sattığım yerinde ısı seviyesi, hot seviyesi beş ya. Şey olacak. Polis, polis geldiğinde polisten kaçmaya çalışacağız. beşinci seviye polisten. Her seferinde bunu yapacağız bir de. Nasıl sattım bir yarışında polis gelmedi. Ananı satayım. Polisin gelmediği bir yarış da yok. Oğlum ben arabayı kazanamayacağım galiba lan. Obiye bak, birinci pezevenk. Yatağı da yapmıyor it. Al işte bak. Polisin gelmediği bir yarış yok dedim. Polis geldi bile.
I will pass that finish line ahead of you. P L P D are not taking prisoners.
Throw everything we have at this asshole. Eyes on the suspect in a Ford.
This is dispatch.
Neyse yetiştim en azından.
Suspect last seen at North Oaks.
En azından yetiştim. Bunu Most Wanted'daki gibi yapsalar çok mantıklı olurdu mesela bak.
Suspects just hit traffic.
Abi her yarışta polis mi olur ya?
Roadblock up ahead should stop this perp.
Gündüz yarışıyorum polis, bir yarışa polis, diğer yarışa polis, ondan sonraki yarışa polis. Gece yarışıyorum, ondan sonraki bu yarışa polis, ondan sonraki yarışa polis. La abicim yeter la artık.
Dispatch, interceptor chasing down the suspect too.
Ben uçuyorum aga.
Perp's in the air!
Yarışı bitirdik.
Interceptor's out of this one, dis.
Şimdi gel polisten kurtul. Most Wanted'da bile anasını satayım. Belirli yarışlarda polis geliyor, belirli yarışlarda polis gelmiyor ya. Eski Most Wanted'da. on iki bin dolar verdik ama araba alacağız karşılığında. on iki binden pahalı oluyor genellikle. O yüzden param bu kadar birikti zaten.
Ugh! Perp just shook us hard.
We need to refuel up here. Topping out.
Going for the side rear. Perp's still in control of their vehicle.
We're joining the chase team.
Ya bir de helikopter biri gidiyor diğeri geliyor ya, kurtulman imkansız oluyor ya o sırada.
Undercover's here. This will be over soon.
Ya çıldırırsın yemin ediyorum ya.
Roadblock up ahead should stop this perp.
Uçacağım şimdi şöyle yukarı doğru.
Suspect's trying to get that thing to fly, dispatch. Not much gas left in the tank here.
Al bir tane daha helikopter geldi. Ananın nikahı ama. Yeter la. Bak bu helikopter beni kovalıyor diye kovalamıyor galiba. Şerefsizler ya. Vallahi şerefsizler. Yere ses pat. Benim sesim patlamış. Hop şöyle bir fake atayım mı? Attım bu arada da. Attım bu arada da helikopter var ya. Attım bu arada istediğim fake'e.
Suspect can't control their car.
Ah bir helikopter gitse var ya çok güzel olacak da. Şu an helikopter gitse kurtuldum. Heh, gitti kurtuldum.
Did we lose him? Tell me we didn't just lose him.
That suspect just lost us at Douglas Park.
Tamam.
Search every corner and find this punk.
Şu sola döndü. Sola döndü. Kaç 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 kaç. Ananı satayım, karşıdan da geliyor. Hay böyle timing'e sokayım ben ya. Hay böyle timing'e sokayım ben ya. Ana. Oğlum polis şey sinir etti lan beni bu oyunun.
Suspect pulled the
Siktir git, üzerinden uçarım böyle. Öbürkü tarafa. Abi. Öbürkü yola uçacaktım ya.
One racer! One racer and we lost him!
Üstünde helikopter var. Alttan gitmem lazım.
Sweep the district. Find this asshole.
Sanki orospu çocukları bilerekten yapıyormuş gibi. Bir dakika dur. Bari şu dolarken başka yarış yok şu. Hikayenin mantığını bir tık anladım gibi. Şu kırmızı dolar işareti olanlar hikayenin yarışları gibi geldi bana. Onları yapmam gerekiyor galiba. Hikayenin ilerlemesi için. Garaja girdiğimde bir etkisi olmuyor yani.
Search every corner and find this punk. We look like a bunch of freaking clowns out here.
Garaja girdiğimde bir etkisi olmuyor ya bir şeyin. Oyuna şey hikayesini yapmam gerekiyor galiba.
Cars. They're incredible. Our great city was built on them. Without them, we can't get to work, or the mall, or take our kids to school.
O kırmızı dolarla yaptıkça hikaye ilerliyor diye görüyorum. Öyle bir görüntüsü ya öyle.
Cars are freedom. But Mayor Stevenson wants to destroy that freedom.
Amına kodum, ben orada yan vereceğim. Öyle bir vibe aldım yani.
Cars are causing havoc on our streets.
I'm Holden Parker the Third, and I'm running for mayor.
Ne?
If you care about cars, if you care about freedom, vote for me.
Herkes Üniversitesi. Geber lan. elli dolar.
Paid for by Dextron Petroleum. From the earth to your pump, there's nothing crude about our oil.
Damn, I can't believe I'm agreeing with this guy. Cars are incredible.
Ananı satayım. Neyse alt, alt geçitteyiz. Şu an olmaz. Ama çıkacağız. yüz yirmi sekiz kilometre hızla geçtik. Mükemmel. Hadi bakalım. O kırmızı dolarlıkta yapınca hikaye de ilerliyor. Ondan sonra hikayeye yerleşiyoruz. Çünkü o gün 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 şey gösteriyor ya, yeni bir işe başladığımızda. Orada gösteriyor. Bunu yapman lazım, şunu yapman lazım diye. Aa bu gelmiş. Lotus A G S iki bin altı gelmiş. Benim arabanın stoğundan iyi değil ya. yüzde yüz ama yol tutuşu iyi bunun ya. Bana hem driftlik hem yol tutuşu iyi olan bir araba lazım. O da bu. Onu satarız. Parayı, ben diğer arabaları sattım zaten kazandım. O yüzden bu kadar çok param var. Onu satarız. Direkt sat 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 sat. Yok yine yakal-, yeni yakalayamadım şu kalkışı.
How sick is my ride?
Bir yakalayamıyorum şu kalkışı ya.
Not bad, but I can be better.
Ananı satayım.
Piss off!
Ananı satayım. Ben dönüyor sandım yol iyice. Meğersem çaprazmış. Haritaya da bakmadım o sırada. <clears throat>
Not on my watch.
It's getting serious out here.
Ne polis geldi değil mi?
Okay, team, let's take this street rat off the streets.
Ay, yaptığım sürüşe bakar mısın yerim yani çok boktan bir sürüş yaptım.
All units, we've got a fresh sighting of the suspect at University Central.
İçmem lazım.
Roadblock should take this perp out of the game.
All right. Looks like I got some competition.
Yine Obi birinci. Bu Obi'deki araba ne? Gözünü seveyim. Pontiac var araba.
How did I lose that suspect from up here?
Was waiting for that.
Git birinciyi oyalayın. Git git. Biraz birinciyle uğraşın.
Suspect found.
Derken gerizekalı kaza yaptı.
Interceptor here to end this.
Hadi oğlum biraz birinciyle uğraşsanıza.
Gotta try to get in front and slow this clown down.
I'm not letting you go by that easy.
Şuna bak. Birinci bunların bunların adamı galiba ya. Birinci. İkinciyi devirdiler. Birinciyi bir şey yapmadılar ha.
First on the scene.
Roadblock should take this perp out of the game.
Well, that was a waste of time.
İkinciyi devirdiler. Birinciyle uğraşmadılar bile. Neyse. Hep bu birinci oluyor. Pezevenk. Şimdi gel polisten kaç yine.
Undercover is here now. I'm not sure how much we have left in us.
O yıldızlı büyük jipten kurtulmak aslında kolay ya. O nasıl diyeyim çok şey yapıyor.
Heavy here, we're going after this punk.
Yol kaçırıyor.
All units, perp last seen entering Douglas Park.
Uh, interceptor done for, Control.
Aslında sağa girip de kurtulabilirdik ya.
All right, everybody. Interceptor is here.
Team, I can't see your target. Where'd they go?
Dispatch, not sure what's going on here.
Ne oldu lan orada?
We lost him. How'd we lose him? Dispatch, I am in pursuit of that twenty-four forty.
Saçma araç gelmesin. Nasıl gördün pezevenk? Dönüş yaptım ben. Helikopter solda. Sola atlamayın lan. Buradan oraya uçmak imkansız mı ya?
Sweep the area. Find him.
İmkansız gibi gibi ama şey olsa ananı satayım. Kalk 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 kalk. Burada niye başlattın beni? Ya senin kafana sokayım ben oyun ya.
Dispatch, I'm in pursuit. We'll stop him whatever it takes.
Ya senin kafana sokayım oyun ben ya.
Helicopter is joining
Yolda başlat bari.
How the hell did we lose that street racing asshole?
That perp just vanished somewhere at Douglas Park.
Kaçalım, gerizekalı bizi kovalayacak.
Find this douchebag!
Üst geçite çıkalım. Dön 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 dön. Başka yarış yok galiba. Ama sö sövdürmek için yer arıyor oyun kendisine bildiğin ya. Ay sıçayım. Hayır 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 görecek.
Everywhere! In pursuit of that twenty-four forty, dispatch.
Görecek görecek. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Vallahi amına koyayım.
What a lunatic! We're not gonna last long out here. One racer,
Sikeceğim ya. Başka yarış on bir binlik bir tane daha varmış kırmızı. Büyük para diyor. Bu mu acaba ya?
and we lost him.
Sikerim, garaja gideceğim, bakacağım ya.
Felon just vanished at Douglas Park.
Let's hunt this asshole down!
Garaja geldik. doksan yedi bin beş yüz. Bu arabayı satarız ya.
So how ready are we? Like ready? Or ready, ready?
Hazırız, hazırız.
Mentally,
Abi hazırız da anasını sattığımın yerinde A sınıfı araç mı istiyor?
in. Car-wise, there's always some last-minute tweaks that can help us win.
A plus sınıfı araç mı istiyor? Ona göre ben bu arabayı, arabayı modifiye edeceğim.
Some underlights.
Arabayı satalım da. Ne kadar ediyormuş satınca? Satmayız belki. yirmi iki bin. Satalım ya bir şey. Kullanmayız zaten bunu ya. Ama sprint yarışlarda bu çok iyi gider. sekiz, iki yüz otuz sekiz diyor. Benim şey zaten yüz elli dokuz iki yüz altmış bir gidiyor. Anasını sattım. Stok hali. Evet sat.
Ben şimdi onu bilmiyorum. A Plus'a kaçıyor. A Plus'a kaçıyor. A Plus'a kaçıyor. Deneyeceğiz hepsini tek. Bunu takmışım zaten. Bu da A Plus'a kaçıyor. Ucuna kaçıyor ya. Zaten tak. Bunlardan tam iki yüz dokuz yapıyor ucunda. Bunu takayım bence. Tam iki yüz dokuz yapıyor. Gerek yok ya. Şey yapalım o zaman. Oldu ama boss olacak yüksek ihtimalle. Bunu burada bitirelim bu bölümü. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Çok çok polisli bölüm oldu yani. Abartılı polisli bölüm oldu. Yapacak bir şey yok. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.